Ben sargıya döndük. Bak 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 bak. Oradan kim kime sıkıyor? Ne oluyor lan? Ben varken kimse kimseyi öldüremez. Beleşkilimizi de çektik. Hop tertemiz. Kanka sağ ol beleşkil için. Orada mısın? Bekle. Dur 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 dur. Dur. Şöyle hafif yakına geliyorum. Abi yedi onu. Şunu da yer misin? Yersin. Abi nasıl yemedin onu? Ağzının içine sıktım bunu. Of, bunu çok güzel yedin. Abi neredeyse görmeden vuracağım adamı ya. Şunu bir sprey. Allah kahretmesin, kör olduk. Bunu ben sıkmadım. Bunu ben şu an yanımdaki arkadaşıma verdim. Arkadaşım sıkıyor. Hayır, AK spreyini ben atmadım. Mümkün değil, ben böyle sprey atmam. Onun bedelini sen şöyle gidiş yoluna yererek ödeyeceksin kanka. Pembe kıyafet ne öyle? Şöyle tam beyninin ortasına, of. Orada kime sıkıyordu? Bizim düşürdüğümüze mi sıkıyordu? Sen hangi bir <clears throat> şeylikle, cesurlukla yaparsın? Nerede bizim? Oo baba baba baba. Arkadaşının loot'unu